هذا البرنامج برعاية أوزجان مرمر.
İyi akşamlar değerli Türkmeneli Televizyonu izleyenleri. Bir Mister Mikrofon programına hoş geldiniz, safalara getirdiniz. Bugün de kitap macamız var. Kalın bizimle sorağın arkadaşlardan. Dire bir kuş var. Yumurta doğmaz bala doğar. Nasıl kuştu?
Lak lak.
Lak lak.
Lak lak.
Kur'an lak lak değil.
Da bilmirik.
O yan bir ya.
Tapmarıq da zəhmətli bəsdir.
Ya baba ya.
Bir tek sual bəsdir.
Ne bastı? Yo maşallah çok kanaatli. <laughs> Diri evi şat başındaysa hardan su içesen?
E uşat başındaysa da sen.
Ha vallah.
Vallahi bilmiyorum Seyit.
O yan bir ya.
Bir yan o yan var.
Tamam. İyiydi. Ayrı tapaca sorak senden.
Yala buyurun. Yakın olsun memlekete.
He yaxın yaxın inşallah. Şat uzakta.
E ya ben eze dayı.
E tamam. Diri bir kuş var.
E.
Yumurta doğmaz bala doğar. Nasıl kuştu?
Bilmiyorum onu da.
Hiç.
Hiç. Bir yan o yan.
O yan bir yan.
Bir yan o yan.
Bu yan o yan.
<laughs> Vallahi bilmiyorum dayı. Ya vallahi.
Tamam. Kalın bizimle arkadaşlar tapmadı. Bir kuş var. Yumurta doğmaz, bala doğar. Nasıl kuştu?
Sincap.
Nece?
Sincap.
Maşallah benim tek söz sen hemen hemen diyorsun cevap.
Ya.
Aferin sana. Vallahi tapmadı. Diğeri bir kuş var.
Kuş var.
Ha bir kuş var. Yumurta doğmaz bala doğar. Nasıl kuştu?
Ee, erkeği arvadıdır.
Nece?
Erkek?
Ne erkek? Erkek er, erkek bala doğar?
Yok.
Ha.
Hmm. Vallahi bilmiyorum.
Vallahi tapmadı. Bəle?
Səni görəndə gülmək tutur məni.
Yo baba yo.
Vallah.
Ben de seni görende Kur'an gülmek tutur. <laughs> Gözüm sana bir tapmaca sorağım. Diğeri bir kuş var. Yumurta doğmaz, bala doğar. Nasıl kuştu?
Sığırçın?
Sığırsa?
Hə? Ayrı sual.
Diri evi şat başındadır. Hardan su içesen?
E uşat başındadır. Kuyudan.
Kuyudan? Şirin kuyu, şor kuyu.
İşte Şirinoğlu ne zor.
Şirin oğlu?
Akit.
Aferin sana. Kur'an hakkı tapmadı özün. Diğeri evi şat başındaysa, yani şat yanındaysa, hardan su içesen?
Şattan.
Şattan? Şatın ha yanından. Bəle?
Borudan.
Oradan? Kopya aldım.
Ya baba yo. Aferin özüne. Madem i'tiraf etti, aferin özüne. Vallahi taptı özün. İyiydi. İyiydi sana bir tapmaca sorağım. Diri bir kuş var. Bir kuş var, yumurta doğmaz bala doğar. Nasıl kuştu o?
Ne? Bilmiyorum.
Sen özüne, sen özüne.
Kararısı ne?
Kör yarasıyım sen nerede?
Bilmiyorum.
Sen kayıtsan. Kör yarası... Yo yo şeyce. Yabanice. Arkadaşlar ablamız kör yarası bilmir nerede. <laughs> Ya valla ciddi kör yarası bilmirsen nerede?
Yok vallahi indi birinci kere.
Kız yoktu böyle gece uçat böyle terse yatar. Xaffaş.
He.
Ha xaffaş Arapça doğru. E o şat başındaysa hardan su içesen?
Şattan.
Yo, şattan içmem.
Hardan içesen?
Bordan içerim.
Oradan içesen. Vallahi taptı özün. Sualımızdır bir hay bir kuş var. Bir kuş var, yumurta doğmaz bala doğar. Nasıl kuştu o?
Kuş. Yele.
Ha bir kuş var. Yumurta doğmaz bala doğar. Nasıl kuş?
Yele. Kör yelese.
Bəli.
Yelese. Kör yelese.
Kör yelese.
Yelese.
Yelese yoksa yarasa.
Yerese.
Yelese? Siz yelese diyersiniz. Valla biz yelese demeyiz, biz yarasa diyarıq. Bas aferin taptı özün valla. Vallahi taptı özün.
التفنن، الإبداع، الدقة في الصناعة. أوزجان مرمر. يوجد لدينا كافة أنواع المرمر ومن ماركات عالمية: الكوارتز، البورسلين والستون والمرمر الصناعي. صناعات إسبانية وإيطالية. صناعاتنا مناسبة للمطابخ والحمامات وواجهة البنايات. يتوفر لدينا أيضا ديكورات جدران من مواد فايبر جلاس العازلة للحرارة والرطوبة. أوزجان مرمر، الوكيل الحصري في العراق لشركة إيستون، سيزر ستون، جراند ماسيمو، مارازي وفوغل، مع ضمان خمسة وعشرين سنة.
Deyir bir kuş var. Yumurta doğmaz bala doğar. Nasıl kuştu o?
Ee, kör yelese.
Vallahi bila taptı özün. Bəli.
Xaffaş.
Doğru. Xəffəş dediğimiz aynı kör yarası dediğimiz. Ayrı sual. Bunu tapmadı. Deyir evi şat başındaysa, evi şat başındaysa hardan su içəsən?
Evden içerim.
Evdən hardan?
Evden içerim.
Biləm evdən hardan?
Evden.
Biləm evin harasından?
Termisten. Borudan.
Tirmiz?
Borudan.
Borudan.
Ha.
Vallahi taptı özün. Deyir evi şat başındaysa hardan su içəsən?
Buradan.
Vallahi tamam dedi. Vallahi taptı özün. Evi şat başındaysa hardan su içəsən?
E, taşat başında sıçasan.
Hardan su içəsən?
Burada.
Vallahi taptı özünü, aferin sana. Bir kuş var. Yumurta doğmaz, bala doğar. Nasıl kuştu?
Kör yelese.
Vallahi taptı özünü. Dir evi şat başındaysa harda su içəsən?
Ev şat başındaysa harda su içersen?
Harda su içəsən?
Evde.
Evde, evde harda?
Evde mutfakta içerim harda.
Mutfağın arasına.
Barrattan içerim.
Yok, barrat değil. Ben kurmuşum fikrimde borudan. Hiç boru diyemsen.
E bu ara gelen şeye barrat.
Yok, boru diyeydim. Ben aklımda boru koymuşum. Boru diyeydim.
E usta bu çamur sudan içek.
O da doğrudur. Taptı kalım bizimle. Evi şat başındaysa harda su içəsən?
Ha buradan içerik.
Yani şatın borusuna?
Ha buradan içerik. Ha şatı boru çekmişik biti yeti.
Yani şatta boru çekipsen?
Ya borunu endirmişik motordan içerik.
Yoksa, yoksa böyle?
Motoru endirmişik.
E?
O kattasdan çekerik içerik.
Ya böyle xeyir edipsen, qattas gətirəsən, motor çəkəsən.
Ve ne de ne de kabil. Taban şat motor koyarıq içerik.
Yani borudan içəsən.
E bu akid.
Vallahi taptı özünü, aferin. Evet değerli ve aziz Türkmeneli Televizyonu izleyenleri, bugün de programımız sona verdi. Umarım herkesin orucu, namazı kabul olsun. Çünkü Mister Mikrofon programı sona verdi. Çok teşekkür ederiz sizlerden. Bir Ramazan boyunca biz sizlerden beraber idik. Bugünkü iki, iki sual sorduk. Daha doğrusu iki tapmaca sorduk. Birinci tapmacamız sorduk. Bir kuş var. Yumurta doğmaz, bala doğar. O da kör yarasa kuşudur. O bir tapmacamız ise sorduk. Ev şat başındaysa hardan su içəsən? Hardan içəsən işte. <laughs> Evde içəsən, buradan su içəsən. Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Mister Mikrofon programı bir kere belə yapmayacağım, belə çıxardacağım. Gözü de çıxacağım. Belə bunu da koyarım yerine, bunu da kaldıram. Femallah.
هذا البرنامج برعاية أوزجان مرمر.